Bugün Kartal sahildeyiz. LRF takımımıza geldik. Şimdi LRF takımıyla akşam av yapacağım ama gündüz de canlı midye takarak biraz denemeler yapıyorum. Bir tane ispari aldım, güzel boy. Yine atıyorum. Anında vuruyor arkadaşlar. Evet. Evet, gidiyor. Arkadaşlar güzel bir balık daha geliyor. Evet. Güzel bir sargoz. Güzel bir ispar arkadaşlar. Bir tane daha az önce aldım. Kamera kapalıydı ama bunun boyu daha güzel. Evet, aldık bir şey. Evet, dip balığı. İskorpit herhalde. Kaya balığı. Evet, hemen suya iade ediyoruz. Yok yok, bunları suya iade. Bunları almıyorum. Belki iskorpit büyük gelirse. Diyoruz. İki tane ispari aldım şu anda. Diğerlerini geri bıraktım. Bir tanesinin boyu bu. Fena değil. Bir tanesinin boyu güzel ama. Hava kararına kadar normal LRF takımına yem olarak midye takıyorum. 1,5-2 gram jiget. Dipte bekletiyorum. Birkaç tane dip balığı aldım.
Onları geri bıraktım. Dipte hafif hafif aksiyonlar veriyorum. İstavrit yok arkadaşlar henüz. Alan da yok. Çapari de yapmadı bugün.
Ufuk, sen sprey getir, taşı işaretle.
Evet, aldık bir şey. Geliyor.
Orada dubalı falan atıyorduk. Ağırlıklı atıyorduk. Ama hiç LRF denemedim orada. Daha doğrusu orada kamışım yok.
Evet.
Kamış var da normal spin kamışları falan. Ne geldi?
İspari. Küçük boy bir ispari.
İyi kopartmıyor şeyi ha.
Sağlam. Tam yutmuş. Bunun boyutu küçük arkadaşlar. Geri bırakıyorum.
Heh, geldi kokuyor.
Boyutu küçük. Evet, silikona geçtik arkadaşlar. Silikona geçtik. İstavrit başladı.
Aldın mı?
Aldım.
Ne iyi?
İstavrit.
Ha, iyi iyi.
Yine 1,5 gram jiget. Fujin Baby Worm beyaz. Glow'lu.
Evet, bir tane daha aldım. Geliyor. Gel gel gel.
Gel geliyor.
Ha? Gel gel gel. Aha, burada düştü.
Hadi.
Hızlı çektim biraz.
Aa, var ya oradan gördüm biliyor musun?
Aynen.
Yemin ediyorum.
Aynen.
Aldım.
Ben de aldım.
Yeşil.
Beyazla. Evet, aldım. Geliyor. Gel. Evet, aldım arkadaşlar. Balık başladı. Boyları fena değil.